Bu bebek mısır turşusunun deneyeceğiz. Şimdi bu yiyeceğiz şimdi.
Böyle.
Hazır mısınız? Mısır turşusu.
Hazır mısın?
Aa, çok güzel kokuyor. Hem mısır hem de turşu kokusu.
Aynen.
Benim gibi birine.
Çok beğendim ve pancar turşusuna benzettim. Ben olunca bayılırım.
Seni vermiş benim gibi.
Ben bayıldım buna.
Ben de bayıldım bu arada. Bayıldım ben şu. Ay bir şey bu bambaşka bir şey.
Güzel.
Filede falan bulabilirsiniz.
Güzel ya. Kurban.
Bayıldım. İyi ki almışız. Bir oturuşta biter yani. Sıkıntı değil.
Ay güzel. Bu var ya her şeyle de yakışır yani.
Evet, mesela bunu salatalarına da koyarsın. Evet.
içti aşkı
Dehşet bir şey. Ben bunu bırakamam.
Kalbimin Sündüz'ün yeni bağımlılığı. Hayırlı olsun.
Otur otur ye. Otur otur ye.
Kalbimin Deneyim.
Ye. Mutlaka bir tanesini deneyin. Bayıldım. Böyle bir lezzet yok. Ne biliyor musunuz? Mısır seven, turşu seven. İkisini de.
Ya zaten mesela bu şeyin yerini tutan bir şey bence. Bir sandviçe mesela hem turşu koydun hem mısır koydun.
Evet. Aynen.
Bunu koy, ikisini koymuş gibi oldun.
Ama onların yeri de ayrı. Bye bye.